Merhaba Tom. Yazın tadını mı çıkarıyorsun? Anlaşılan Kerry'nin bir sorunu var. Bakmak için eve gitsen iyi olur. Suda mı olmak istiyorsun? Tom yardımcı olabilir. Harika. Hadi gidip deneyelim.
Hey.
Nasıl çalışıyorlar? Kayaklar sözlü talimatlara uyuyor. Mesela normal hız ya da süper hız gibi. Selam Bobby. Yarışmak ister misin? İlk kim kanalın sonuna ulaşırsa kazanır. Hazır ve başla. Hadi Kerry.
Yay!
Hadi Kerry. Dikkat et. Dane, çekil. Şimdi. Dane. Kerry, atla. Vay canına. Onunla yarışamazsın.
Hi. Mm.
Kestirme kullanıyorsun. Zekice.
Hey.
Kerry, kayaklara sakince konuş. Sadece sakince konuşursan sesini tanırlar. Olamaz.
Yeni bir icat. Bir dondurma ışını.
Hey hey.
Eğer dikkat etmezsen tüm şehri dondurabilirsin.
Ah.
Dikkat et. Evet. Tom, sen bir kahramansın.
Mm-hmm. Ha ha ha. Ho ho.
Kim yarışıyor?
Yay!
Walter ve su kayağı Jerry'e karşı.
Ha ha! Ha ha.
Bastır Walter.
Yay! Ha ha!
Merhaba çocuklar. Noel partisinde şekerleri dağıtmak için bir yol mu arıyorsun Kerry? Eminim Tom bir şeyler icat edebilir.
Mm-hmm. Whiz-boof!
Dev bir şeker makinesi. Hadi çocuklar, gidip deneyelim.
Way! Yay!
Denemek ister misin Walter? İyi iş çıkardın Tom. Bu şeker makinesi muhteşem.
Ho ho!
Bir sorun var.
Mm-mm.
Tom, bir şeyler yap.
Oh no.
Minikler nereye gittiklerine bakmıyorlar.
Mm-hmm.
Miniklerin geride durmasını sağla Kerry.
Mm-hmm. No, pas là-bas. Ah! Goodbye.
Başka bir icadımı deneyeceksin Tom.
Hey hey hey!
Bu tabancayı Tom icat etti.
Hey.
Kımıldamayın ve izleyin minikler. Hay aksi, kaçırdık. Yukarı bak Jerry.
Ha ha! Woo! Mm.
Aha!
Aferin Tom. Şeker makinesi boş. Artık ateş etmeyi kesebilirsin. Yarış pistinde ilgilenebileceğiniz eğlenceli bir aktivite var.
Oh.
Gidelim mi?
Uh-huh.
İşaretimle hazır, başla. Jerry çok hızlı Tom. Ama yine de bu harika bir antrenman. İcatlarınla günü kurtardığın için teşekkürler.